Arkadaşlar merhaba. Line komutuyla AutoCAD çalışmalarımıza başlıyoruz. Biliyorsunuz mimarların en temel ifade aracı çizgilerdir. Bu çizgiler belli bir sistematik içerisinde bir araya getirildiğinde kapı, duvar, pencere gibi yapı elemanlarını etmemizde bize yardım eder. Çizgi komutunun İngilizce karşılığı line'dır. Şu kuşak dediğimiz paneller kuşağındaki ilk komut da zaten odur. Line, çizgi demektir. Bu komuta tıkladığınızda çizgi komutuna girmiş olursunuz. Bakın, imlecimizin ortasındaki kare işareti komuta girdiğimizde, tekrar tıklıyorum. Komuta girdiğimizde kayboluyor. Bu şu demektir. Ben bir komut içerisindeyim. Bana bir görev verildi. Onu yapıyorum demektir. Ve serbest çizim yapmak istediğinizde bu şekilde tıklayarak istediğiniz noktaya varıp o noktada tıklayarak yeni çizgiler oluştururuz. Bu çizgilerin her birisi şöyle gördüğünüz gibi birer nesnedir. AutoCAD'de bunların adı birer nesnedir. Her bir adımda çizdiğiniz her bir çizgi, şöyle anlatalım, şöyle çizelim. Bunların her biri ayrı ayrı birer nesnedir. Bundan sonra nesne dediğimizde de çizgidir, dairedir, polyline'dir, yaydır. Ne çizdiysek onu kast edeceğiz. Çizgi komutuna girmenin bir başka yolu yukarıda çekme menü dediğimiz menülerin bulunduğu sekmeler. Onları tıklarız. Bakın Draw diyoruz. Draw sekmesi çizim komutlarının bulunduğu sekmedir. Tıkladığımızda bir liste açılır. Bu listenin de yine en başında line komutu vardır. Çizgi komutu vardır. Tıkladığımızda yine komuta gireriz. Başka ne yapabilirsiniz? Aşağıdaki komut satırına line yazarsınız.
ve Enter dersiniz. Yine komuta girmiş olursunuz. Bu komut satırının sizin için bir kolaylık sağlama durumu var. O da komutun ilk harfini yazdığınızda o harf ile başlayıp en çok kullanılan komutlar yine bir liste halinde çalışma alanında böyle gördüğünüz gibi bir açılır liste halinde karşınıza çıkar. Bunlardan istediğinize tıkladığınızda en çok line kullanıldığı için bakın L tek harfle L yazdığınızda bile line komutu çıkıyor. L T scale dediğimiz line type scale, L A ile gösterilen layer yazılışlarındaki harf sırasına göre bu şekilde kodlanmıştır. Ya doğrudan line dersiniz ve enter dersiniz ya da çıkayım komuttan L dersiniz, açılan listeden seçersiniz. Komutta iken siz komuttan çıkmak isteyene kadar her yere tıkladığınız noktaya bir evvelki noktadan yeni bir çizgi çizer. Line komutundaki nesnemiz çizgidir tabii ki. Yeni bir çizgi çizilir. Ne zaman çıkmak isterseniz ya Enter'a basarsınız ya da devam edelim. Klavyenin sol üst köşesindeki Escape tuşuna basarsınız. Ben bu komuta çık komutu diyorum. Escape İngilizcesi. E S C demek de pek hoş olmuyor. O açıdan çık komutu. Escape. Bu çoğu dijital ortamda escape kaç demektir aslında arkadaşlar. Yani şeyi bırak demek. Bu yaptığın işi bırak demektir. Dolayısıyla çık komutu diye adlandırmayı ben uygun görüyorum. Çık komutuna, e, çık tuşu diyelim. Çık tuşuna bir kez bastığınızda komuttan çıkarsınız. Bu da ikinci bir çıkış yöntemi. Çizdiğiniz çizgileri ya da nesneleri, öyle diyelim bundan sonra, silmek için yapmanız gereken de her bir nesnenin üzerine ayrı ayrı tıkladığınızda, bakın şu andaki nesnemiz çizgidir. Tıkladığınızda o nesneyi seçmiş oluyorsunuz ve yapmanız gereken delete tuşuna yine bir kez basmanızdır. Şu kalem simgesiyle gösterilen komuta tıkladığınızda da silme işini gerçekleştirirsiniz.
Seçim yapmanın da birçok yolu vardır. Bu arada şunu söyleyelim. Biz en çok line komutu üzerinde duracağız. Bunu birkaç ders devam ettireceğiz. Çünkü e, line komutu üzerinde temel çoğu komutları da gö- göstermiş olacağız. Line komutu bakın draw panelindedir. Çizim paneli. Bu çizim panelidir. Çizdiğimiz nesnelerin uzunluğunu değiştirmek, yönünü değiştirmek, kalınlığını değiştirmek, silmek gibi, kopyalamak gibi işlemleri yaptığımız bir de Modify panelimiz vardır. Bu Modify panelinde de e, ilk size en çok lazım olacak ilk ve önemli komutları da bu çizgi komutu içerisinde vereceğiz. Ayrı ayrı işte move nasıl yapılır, çizgi nasıl taşınır, yani herhangi bir nesne nasıl taşınır, nasıl döndürülür, nasıl silinir gibi ayrı ayrı anlatmak yerine çizgi komutu üzerinde, en basit komut üzerinde bunları da vereceğiz. Dolayısıyla bu çizgi komutu birkaç dersten oluşacaktır. Şimdi seçme işine tekrar dönelim. Şunları bir silelim. Şu anda ne yaptığımı bilmiyorsunuz tabii. Bir nesneyi silmek için yapmanız gereken sağ altına gidip bir kez tıkladıktan sonra sol düğmeden parmağınızı çekersiniz. Bu arada şunu da söyleyelim. Tıklamak deyince arkadaşlar sol tıkı kastedeceğiz. Yani sol tık sağ tık tıklama dediğimizde sol tıkı kastediyoruz, unutmayın. Sadece sağ tıklamayı sağ tık diyerekten ayrı söyleyeceğiz. Tıkladık bakın ve bir yeşil pencere açıldı. Bu yeşil pencerenin sınırları, kenarları hangi nesneye değerse değmesi yeterlidir. Bakın tamamen içine alması gerekmiyor. Hangi nesneye değerse Enter yaparsınız ve bakın şunlara değdi. Şunları tamamen şu ikisini tamamen içerisine aldı. Şu iki çizgiye değdi. Değdiği çizgileri de seçmiş olursunuz. Dolayısıyla Escape diyeyim. Yani Ayrı ayrı seçmek yerine eğer toplu silmeniz gerekiyorsa toplu seçimi de bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrar edeyim. Sağ altına varacaksınız silmek istediğiniz nesnelere ve bu pencerenizin açılan şu pencerenizin, yeşil pencerenin silmek istediğiniz nesneye değmesini sağlayacaksınız. Dokunmasını sağlayacaksınız. Bu yeter. Ne yapıyorum? Delete diyorum ve siliyorum. Delete tuşunun adı da arkadaşlar silmek biliyorsunuz karşılığı. Buna çoğu arkadaşımız delete derler. Bunları söylerken de ya silme tuşu deyin ya da delete tuşu deyin. Dolayısıyla ileride bir şekilde yabancılarla falan çalışmanız gerekirse delete demek biraz hoş kaçmayacaktır. Türkçe ortamda çalışıyorsanız silme tuşu, yabancı ortamda yabancılarla birlikte çalışıyorsanız da delete deyiniz lütfen. Burada söylediğim komutların, yani adını anacağım komutların çoğunun İngilizcesini önce söyleyeceğiz. Sonra Türkçe karşılığını söyleyeceğiz. İngilizcesi, İngilizce telaffuzunu da bu söylediğimiz şekilde ezberlerseniz sizin faydanızadır. Onu da ihmal etmeyin. Seçmenin bir diğer yöntemi, bu kez sol alta gidersiniz, tekrar tıklarsınız. Bakın ne oldu? Şimdi mavi bir pencere açıldı. Ve bu mavi pencere istediğiniz genişlikte, uzunlukta ayarladıktan sonra bir kez yine tekrar tıklarsınız. Ve bu kez sadece pencerenizin içerisine giren nesneler seçilmiş olur. Ve delete derseniz silmiş olursunuz. Yaptığınız bir işi geri almak için Kontrol Z'ye basmanız yeterlidir. Yani herhangi bir modify işlemi yaptıktan sonra silme, uzatma, kısaltma gibi, döndürme gibi bir işlem yaptıktan sonra bu işlemi iptal etmek istiyorsanız Kontrol Z'ye Kontrol artı yani C T R L tuşu artı Z harfinin tuşuna bastığınızda birlikte yaptığınız işi geri alır. Tekrar Kontrol Z diyorum. Bakın bir önceki duruma geçti. Tekrar Kontrol Z diyorum. İkinci adımda, üçüncü adımda e, sildiğim nesne tekrar göründü.
Kontrol Y ile Kontrol Y ile de Kontrol Z yaptığınız işi Kontrol Z ile yaptığınız işin tersini yaparsınız. Ya, bakın Kontrol Y en son silmiştik. Sildiğimizi geri almıştık. Şimdi ters işlem nedir? E, bu kez geri aldıklarımızı tekrar silme işi yapıyoruz. Yani ne yaptıysak bir evvelki aşamada onun tersini yapar. Kontrol Y ve Kontrol Z tuşları. Bunu yukarıdaki şu redo, undo, bu Kontrol Z'nin karşılığıdır. Şu da redo, Kontrol Y'nin karşılığıdır. Buraya kadar da gelip bunları tıklayabilirsiniz ama tabii ki zaman açısından Kontrol Z ve Kontrol Y tuşlarını kullanmak işinizin hızını artırmak açısından önemlidir. Onun için bir tavsiyem de sol eliniz klavye üzerinde bu tür komutların klavye ile yazılan seçeneklerini kullanmanızdır. Çünkü sol eliniz çizim süresince boştur, boş duracaktır. Bu hoş bir şey değil. Hem kaslarınız açısından hem de işinizin hızı açısından size büyük imkanlar sağlar. Demek ki seçim işlemi bir sağ alttan başlayıp yeşil bir pencere açıyoruz. Bu yeşil pencere bakın kim neredeyse, yeşil pencerenin sınırları kim neredeyse onları seçmiş oluyor. Escape diyelim. Ya da sol alttan başlayıp sağa ve yukarıya doğru seçiyorsunuz. Pencerenin alanını ayarlıyorsunuz. Bunda da silinecek ya da değiştirilecek, üzerinde işlem yapılacak nesnelerin sadece pencere içerisinde kalanlar e, giriyor. Yani şöyle tıkladığımızda tekrar ne oluyor bakın, şunu tamamen içine almamıştı. Şunları içine almıştı. Bunları seçmiş oluyor. Tekrar edelim. Sağ alttan başlıyoruz ve sol yukarıya doğru çekiyoruz. Bu bir seçim türü ya da çık tuşuna basıyorum. Sol alttan başlayıp sağa doğru çekiyoruz. Bu arada ilk tıkladıktan sonra sol düğmeden elinizi çekeceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz alanı elde ettikten sonra tekrar tıklayacaksınız. Bunu da hatırlatalım.
Bu dersimizde bu kadarlık anlatalım. Çünkü uzun bir anlatım süreci oluşacak. Line'ın özelliğinden dolayı, çizgi komutunun özelliğinden dolayı birçok modify, değiştirme komutlarını da vereceğiz bu arada. Dolayısıyla e, sıkılmamanız açısından ve kayıt kolaylığı açısından bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste buluşmak üzere.